Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bauhaus'tan aldığım Genta Cocopeat arkadaşlar. Böyle sıkıştırılmış olarak blok halinde satılan Genta Cocopeat torf diye geçiyor tabii ki. Bir de böyle Ponza taşından göstermek istiyorum arkadaşlar. Ne kadara aldım, memnuniyetim var mı onlardan bahsetmek istiyorum. Ben bu kokopiti ikinci kez alıyorum arkadaşlar. 10 litrelik gördüğünüz gibi. Şöyle iki blok halinde var. Böyle gördüğünüzde çok büyük beklemeyin tabii ki. Biliyorsunuz şöyle göstereyim. Şu kadar bir ebadı var. Tabii ki bu biliyorsunuz suyla buluştuğunda çok şişiyor. Bayağı bereketli oluyorlar. Şuraya da birkaç parça kopardım arkadaşlar. Çünkü bundan iki tane aldım ben. Böyle 20 litre şeklinde. Bunun fiyatı 45 lira 90 kuruş. Yani 46 lira arkadaşlar. Bu ponzanın fiyatı da şöyle göstereyim. 10 litrelik ponza taşı. Bu da 24,90 ama direkt yerinden alırsak bu fiyat arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Şöyle aslında elime alayım, şöyle göstereyim sizlere. Çok hafif bir malzeme gördüğünüz gibi. Yani boyutları da bence ideal. O yüzden buranı Bauhaus'un bu büyük ihtimal bilmiyorum Trendyol'da falan var mı bakmadım buna ama Bauhaus'un hem kendi sitesinde de 24,90 yani 25 lira. Bu da sitesinde ve satış yaptığı yerinde arkadaşlar 45,90. Trendyol'da var ama işte dediğim gibi bunu Trendyol'da var mı bakmadım. Şöyle iki tane blok halinde aldım. Yani ikili böyle bir şekilde 20 litre şeklinde. Toplam 116 lira verdim arkadaşlar. Gayet fiyatı bence uygun ve kalite olarak da çok memnun kaldım. Bunu ben dediğim gibi sonbahar zamanlarında almıştım. Bu saksımın içinde bu kullandığım kokopitten var arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim. Yani deneyimlediğim için aslında tavsiye edebilirim ve bence çoğu yere göre çok uygun fiyatı. Ponza'nın da aynı şekilde. Trendyol'da bunu 60 liradan satışı var arkadaşlar. Yani 59,90 60 liradan satışı var. Trendyol'da baktım. Tabii ki yerinden aldığımızda gördüğünüz gibi 15 lira bir fark var. Ben de aldım bu şekilde tabii ki. Çünkü memnun da kaldım yani kokopit'in kendisinden. Şunu birazdan sizinle beraber açacağım. Öyle sizler de aslında görmenizi istiyorum. O yüzden böyle bir video çekmek istedim sizlerle.
Ben bu zamana kadar hiçbir bebek gübrenin arkadaşlar ürünlerini kullanmadım. Malum biraz pahalı ama tabii ki kalitesi çok güzel. Çok memnun kalan arkadaşlarım var. Ben alternatif aslında söylüyorum burada. MF Botanik'in ponza taşlarını kullandım, perlitini kullandım. Sonra kokopitini kullandım. Böyle çözülmüş halde olan kokopitini kullandım. Yani bütün malzemelerini kullandım aslında sukulent için gerekli olanını. O da aslında çok güzel ürünleri biliyorsunuzdur. Belki çoğunuz kullanmışsınızdır. Ben bunu çözdüğümde aynı eş değerde diyebilirim, yani hani aynı kalitede. Ama BB'yi kullanmadığım için kıyaslama yapamıyorum tabii ki. Şimdi beraber sizlerle açalım. Su vereceğim arkadaşlar. Şimdi suyu böyle dökeceğim bunların üzerine. Açacağım, göreceksiniz. Hani sizler de böyle görün ki belki hani alternatif olabilir sizler için de. Ben memnun kaldım. Birçok saksıma da kullandım bu kokopiti. Görüyorsunuz öncelikle böyle bir şişiyor arkadaşlar suyu verdiğim gibi. Bunu göstermemdeki sebep hani kullanan arkadaşlar belki hani aynı eşdeğerde bulabilir. Sizlere de faydası olabilir diye düşündüğümden aslında. Şöyle birazcık dağıtayım. Gördüğünüz gibi daha su gerekiyor. Bayağı bereketli oluyor yani blok halinde almak aslında. Bu suyunu ben göz kararı yapıyorum. Çok güzel lifli oluyor. Şöyle tek elle de hemen yapayım. Bakın hemen azıcık koyduk, hemen kocaman oldu. Daha da şişecek yani, içinde parçalanacak olanlar var. Aslında böyle yapmışken bir toprak karışımı <laughs> yapmak isterdim de eksik malzemelerim var arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yapacağım. Biraz daha su istiyor. Şunlara. Kuruması da çabuk oluyor. Ben bunu da fark ettim. Çünkü kullandığım için hani artık anladım yani farkını. Lifli olduğu için şişiyor. Şiştikçe ne oluyor? Toprak aslında havalı oluyor. Bu da hem geçirgenliğini de sağlıyor hem de çabuk kurumasına yardımcı oluyor. Bilmiyorum, sizlere de şöyle yakından göstereceğim. Eğer böyle hani alternatif olarak da aslında alınabilir diye düşünüyorum. Çünkü daha çok böyle olan nasıl diyeyim, satış yapan hani yerlere göre bence fiyatı gayet güzel. Yakınlarınızda varsa yani İstanbul'da Bauhaus var yani çoğu yerde aslında. Çok sık olmasa da var yani. Eğer görürseniz arkadaşlar ben almanızı tavsiye ediyorum açıkçası.
Yani internetten de alabilirsiniz. Bence diğer şeylere göre de uygun fiyatı. Evet, ben tamamen açtım artık arkadaşlar. Şöyle yakından sizlere aslında göstermek istiyorum kalitesini. Şu anda ıslak ama gördüğünüz gibi yumuşacık bir halde. Böyle görüyorsunuz lifler halinde. Ben memnun kaldım dediğim gibi ikinci kez bir daha aldım. Hem fiyatı da iyi geldi dediğim gibi. Biliyorsunuz elimizde böyle yedekten toprak olmayınca biraz hani kenarda insan onun eksikliğini de hissediyor. Hemen elimizin altında hazır toprak olmalı diye düşünüyoruz. Şöyle gösteriyorum sizlere de. Biliyorsunuz bazı diğer materyallerle de aslında hem çoğaltıyoruz hem de geçirgenliğini arttırıyoruz. Solucan gübresi, ponza taşları, vermikülit, perlit hani gibi besinlerle de aslında toprağımızı zenginleştiriyoruz. Şöyle toprakla oynayınca gerçekten güzel ama bakın ne kadar güzel aslında yani. Güzel bir kokopit. Ben memnun kalacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şu ellerime biraz <laughs> çok da şey oldu. Şu ponzayı da şöyle üzerine birazcık atayım ki ben siz yakından görün istiyorum. Ponzanın farkını da arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz bakın. Güzel bir ponza yani. Hafif de. Fiyatı da çok uygun. İşte eğer varsa yakınlarınızda veya da sitesinden aslında çok da güzel, kullanışlı. Şimdi sizlere bu saksımdan bahsedeyim arkadaşlar. Bu kokopiti bu saksımda da kullandım. Bir ellerimi yıkayayım, yakından göstereyim sizlere. Artık gün ışığını da yakalayamaz hale geldik. Gördüğünüz gibi iyice cama doğru gittim. Işığı da yaktım. Gün ışığı yok arkadaşlar. Hava kapalı, yağmur da yağıyor. O yüzden böyle görüntü biraz karanlık olursa kusuruma bakmayın lütfen. Videolarımda böyle durumlar yaşıyorum biraz bu aralar. Şöyle hem sizlere de göstereyim yakından. Gördüğünüz gibi gayet güzel gelişiyorlar arkadaşlar. Sulama yaptıktan sonra hani uzun sürmedi yani kuruması. Güzelce kurudu aslında yani o yüzden memnun kaldım. Şurada da böyle eçeveryalarım hep bunlar kapatıyor. Ben de böyle yakından alıp da bakıyorum ya. Bakamıyorum da daha doğrusu artık. <laughs> Önceden hep alıp alıp bakardım da şimdi böyle havalar yağmurlu oluyor, üzerlerini örtmek zorunda kalıyorum gibi durumlar olduğu için aslında alıp da sevemiyorum. Bunlar da bu şekilde güzel gidiyorlar. Renklenmeler de başlamış. Şöyle gördüğünüz gibi askıya astım ya. Şurada Black Prince arkadaşlar yazın. Belki hatırlayan arkadaşlarım olacaktır.
Bunun başına gelmeyen kalmadı. İki kere çürüdü. Sonbahar başlarında çiçek sapını kestikten sonra bakın çiçek sapı da burada. Gövdesinde çürüme oldu. Yani oradan bence mikrop kapıp çürüdü. Onu tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi yani yoksa bu da devam etmezdi. Bu da güzelce gidiyor. Bu da kestiğim çiçek sapıydı arkadaşlar. Şu göbekten yavru vermedi. Diktim tuttu, bakın güzelce köklendi. Ama hiçbir şekilde daha hiç burada yavrusu varmış. Bakın burada yavrusu arkadaşlar. Oradan artık bakın yaprak arasından vermiş. Ben de şimdi görüyorum, daha yeni başlamış çünkü. Bakayım şuralarında var mı? Yok. Bir tane yavrusu gelmiş. Ama olsun, gelmiş yani sonunda. Bir de şunu da almışken şuna da bakalım arkadaşlar. Bir türlü köklendiremedim ben bunu. Bu çiçek sapıydı Serena'nın. Yok yani. 2 ay oldu kestim. Tamamen kurudu, bekledim. Hala kök vermedi. Şimdi toprak kuru diye bir de toprağa koydum ama gördüğünüz gibi bebekler büyüyor ama kök yok. Bakalım ne olacak. Artık bünyesindeki suyla, şu yapraktaki sularla aslında bebekler de beslenir herhalde. Bu şekilde. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.